Arkadaşlar müzikal bir prodüksiyonla karşı karşıyayız. Mekanımız oldukça hoş ve güzel. Orkestra arkadaşlarımız var. Dünya starımız Beyoncé var, Melike.
Another brother here when another brother notice me.
Ve tabii ki bizim şahane starımız Dilberay misafirimiz bu akşam.
Dilberay ablam orada mı acaba? Mehmet Gezegen ben Kral'dan. Ablacığım merhabalar, nasılsın?
Sağ olun kardeşim, nasılsınız?
Sağ ol ablacığım, ben de çok iyi. Beyoncé var, dünya starı. Senin şarkını bir barda dinlemişler. Tavukları pişirmişim şarkını. Bu şarkıda düet yapmak istiyorlar seninle. Gelebilir misin?
Tabii tabii, başım üstüne.
Çok teşekkür ederim ablacığım beni kırmadığın için. Sevgiler ablacığım.
Akşama geleceğim çocuklar pes. Akşama geleceğim çocuklar, bu mikrofonun sesi boğuk. Akşama geleceğim, çok uzatma yavrucuğum.
Çevirmenimizsin Kaan. Beyoncé'nin çevirmeni. <laughs> Lebip Fransız olduğun için senin bu bölümde adını Löbip koyuyoruz.
Fransız yönetmen. Le Bip.
Evet. Dilancığım muhabirsin. Ve dansçı arkadaşlarımız var. Bahadır koreografımız aynı zamanda. Tavukları pişirmişem şarkımız söylenecek, söylemeye çalışacaksın. Biraz çalıştın ama değil mi? Az biraz yani. Hafif biraz konuşabilirsin, o kadar da sessiz dur.
Evet, birazcık. Evet, çalıştım.
Evet biraz. Aferin bak, tamam. Hadi. Çalıştım, birazcık çalıştım. Tamam, güzel. Lütfen beni iyi duymaya çalışın. Artık İngilizce, Türkçe, Fransızca uluslararası bir şaka yapıyoruz bugün. Dünya starımızla birlikte. Beyoncé, hadi bakalım kolay gelsin. Yerime geçiyorum. İyi şanslar. Aracımızdan gelen görüntülere göre Dilberay yola çıktı geliyor. Tavukları pişirmeye, Beyoncé'yi stüdyoya göndermeye hazır olun arkadaşlar. Ay su gibi rahat git gel Dilberay'cığım. Evet buyurun. <laughs> Oh, rahat rahat. Evet Dilberay kuliste. Evet saçı makyajı yapılıyor Dilberay'ın. Tabii az sonra dünyada büyük ses getirecek bir klip çekecekler Beyoncé ile birlikte. Hazırlıklar başladı.
Bu tarihi bir gün.
Teşekkür ederim.
Hepimiz için tarihi bir gün.
Sizleri seviyorum çocuklar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Son hazırlıklarını yaparken Dilberay, siz de son hazırlıklarınızı yapıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hazır mıyız hepimiz? Tüm görkemi ve ağırlığıyla sahneye geldi.
Dediğimiz dünya starı gelecek ya ablacığım.
Evet.
Türkiye'deki asistanı, çevirmenimiz. Ondan sonra orkestrası var zaten. Seni şöyle şuraya alacağız. Lebip de Fransa'dan geldi yönetmenimiz.
Hello.
Merhabalar.
Hi, how are you?
Good.
Thank you de.
Thank you.
Nice to meet you. My name is Lebip. Lebi.
Beyoncé saklandıysa şimdi Dilberay provasını yapsın sahnede.
Tavukları mı söylüyoruz?
<laughs> Vallahi sen ne söylersen dinleriz yani.
Önce barak dolanıyorsun. Sen güm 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 güm. Haya haya haya.
Hey ya hey ya hey. Haydi hayırlısı başladık.
Akşama geleceğim. Çocuklar pes. Do olmuyor mu bu do?
Hangi notayı istiyorsa verin arkadaşlar. Üzmeyin Dilberay'ı.
La.
Bak bak en sevdiğim bak yüz ciddi. Oynuyorum ama oynadığıma bakma, sinirliyim.
Akşama geleceğim. Çocuklar bu mikrofonun sesi boğuk. Mikrofonun sesini ayarlayın. Bu boğuk bir ses. Parlatın.
Parlatın sesi, çok kızdırdınız. Parlatın, cilalayın, yapın bir şeyler mikrofona. Haklı.
Çocuklar si.
Si, S ile.
Sey, sey. Akşama geleceğim. O çok uzatma yavrucuğum.
Çok uzatma, akşama geleceğim, çok uzatma. Zurnacı arkadaş niye uzatıyorsun? Uzatma diyorsun, uzatma.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Evet, koreografi de hazır. Bahadır, bravo.
Bana girişi sen veriyorsun.
Evet, Dilberay'ın eşi İbrahim Bey tamam dedi. Yeterli bence, yeterli provamız. Güzel.
Tamam.
Yeterli olur mu prova? Gelmiş çünkü.
Güzel, güzel.
Güzel, gayet iyiydi.
Güzel.
Ağzına sağlık.
Evet, hadi artık Beyoncé'miz gelsin.
Oğlum.
Mikrofonu parlattık, provayı bitirdik.
Kadın binadan girmiştik, girerken kendi şarkısını söylüyor. Ondan sonra röportaja başlıyor.
Biz buradan izleyelim. Buradan izleyelim.
Evet, şimdi sıra bizim kızda.
Buyurun. Okay.
İbrahim.
Ta Amerikalardan sadece onun için geldin. Sarıl. Dilberay Beyoncé'ye eltisini görmüş gibi sarıldı. Evet, duygusal anlar, duygusal anlar. Duygusal bir manzara bu. Hayır hayır, ağlamıyorum, ağlamıyorum sevgili seyirciler.
How are you?
Nasılsınız diyor. Nasılsınız?
Yes, baby. Work, honey.
Benimle dans et diyor. Benim.
Tavukları pişirmişsin.
Oh.
Chicken song, chicken song.
Oh, yeah. Okay.
<laughs> Chicken'ları pişirmiş ya song. Evet, güzel bir.
Hem şarkımı söyledikten sonra birlikte söyleyeceğiz
Yeah.
Tamam.
zaten diyor.
<gasps> Yeah.
Okey.
Beni seyreder misiniz şimdi rica etsem diyor.
Tabii.
Yes, please.
Evet, Kaan hediyeleri unutma.
Abi bir de hediyeleri varmış galiba.
Microphone.
Onları biz de takdim edelim hediyelerimizi. Bir hediye getirmişler sizin için.
Çok teşekkür ediyorum.
Amerika'ya özgü.
Çok teşekkür ediyorum.
My sister girlfriend.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Kaan hediyeyi açalım. Bakalım beğenecek mi?
Açar mısınız diyor, açmanızı istiyor. Ben yardımcı olayım size.
Ne gelmiş Amerikalardan görelim.
Bir Amerikan şapkası.
Hi.
Bir takın isterseniz.
Evet, şapkayı taktıralım Dilberay'a.
Bir takın isterseniz. Bu Amerikalılara özgü bir kovboy şapkası.
It's a cowgirl hat.
Evet, bu bir kovboy kızı şapkası.
Nasıl şey?
Kovboy kızı Dilberay'ı görelim.
Bizim hediyeleri de alalım arkadaşlar.
You like it? It's okay?
Bu da bizim lokum hediyesi aldık. And this special Turkish dessert.
Dilberay elleriyle lokum yedirsin Beyoncé'ye. Adet böyle bizde desin.
And this is a special Turkish instrument that you can maybe
Oh.
Açın açın da verin ağzına.
hide it and açalım.
Dankeschön.
Evet, belki siz elinizle yedirmek istersiniz bir tane.
Oh, you're welcome.
Evet, sana enerji verecekti.
Just want to taste, yeah, to give you some energy. Ona enerji verecektir.
Enerji, enerji.
Okay, okay.
Ama şapkamı çok beğendim.
Bu kadar daha önce.
Full done.
Şapkayı biz de çok beğendik. Ne, fulldan mı? Orayı kaçırdım.
Evet, çok teşekkür ediyor. Hiç bu kadar güzel bir şapka görmemiştim daha önce.
I don't understand you.
Aa,
Evet, açıldı lokumumuz.
Bir tane siz vermek istersiniz.
What is this?
This is the Turkish dessert.
Yeah, what's
Aman Löbip, sen eksik kalma lokumdan.
inside? What's inside?
It's a little nut.
Enerji.
İçinde ne var diye sordu. Ben de içinde fındık var.
Fındık.
Can I try to?
There's sure.
Evet. Hadi Beyoncé, enerjini de aldım. Başla artık şarkını söylemeye, dinliyoruz.
Do you want water?
Yes, please. I would love some water.
Okay.
And maybe you can take this, take this, and take this.
Arkadaşlar bir su. Yes, yes, yes. Okay, okay.
Let's go, girls.
Okay. Biz burada izleyelim. Şunları koyalım.
Evet, şov zamanı. Buyurun arkadaşlar.
Single ladies, all the single ladies, all the single ladies.
Evet, kovboy şapkasıyla lokum yiyen Dilberay. Tam bir Amerikan Türk sentezi oldu. Bayıldım ben bu işe.
Up, just broke up, doing my own little thing. Decided to dip when another brother hit, when another brother noticed me. Getting of attention, did I mention to pay him any attention? 3 born years, drive my
<laughs> Ay, çok tatlı ama ya. Dilberay tam bir Türk lokumusun şu anda.
on it. You like it, then shut up, put a ring on it. Don't be mad when I see your team on it.
Kaan, Dilberay'a şarkının hikayesini anlat.
Bu şarkı normalde bekar kadınlar için yazılmış bir şarkı. Bekar kadınların koca bulmasıyla alakalı yazılmış bir şarkı. Espri yapıyor o da böyle böyle yaparak size.
Dilberay'ı ayağa kaldırın arkadaşlar.
If you like it, then you should have put a ring on it. But if you like it, then you should have put a ring on it. If you like it, then you should have put a ring on it. Oh, oh, oh.
Ay, sıkıldı şapkadan. <laughs> Evet, çok hoşsun Dilberay, budur.
Oh, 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 oh.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.